Arkadaşlar gelelim birleşik cümleye. Birleşik cümlede tabii dörde ayıracağım. İlk önce girişik birleşik cümle diyeceğim. Yani diğer ismiyle fiilimsi bulunan cümle. Daha çok birleşik dediği zaman şıklarda karşınıza şu çıkacak arkadaşlar. Şöyle işaretleyelim, yıldız koyalım. Daha çok karşınıza o çıkacak. Tek yüklem artı fiilimsi. Yani basitin tam tersi. Yine tek yüklem var, evet, ama fiilimsi olacak. Bugün buraya onların zorlamasına rağmen geldim. Geldim yüklem. Evet, bir yüklem var. Fiilimsi var mı? Evet, zorlama. Mame ve fiilimsi arkadaşlar. Şartlı birleşik. Arkadaşlar şart sunacak size cümlede. Benimle gelirsen sana da anlatırım. Anlatmamın şartı benimle gelmen. Ki'li birleşik. İki yüklem ki ile birleşecek arkadaşlar. Bak ki yüzümü göresin. Bak ve göresin iki yüklem ki ile birleşti. İç içe birleşik cümlede de arkadaşlar cümle içinde cümle. Yani benim cümlemin içinde başka bir cümleye yer vermem. Biraz doğrudan anlatım cümlelerini düşünün. Sizinle geliyorum dedi. Dedi benim cümlem. Sizinle geliyorum onun cümlesi. İç içe aldım arkadaşlar. Buna biz iç içe birleşik cümle diyeceğiz. Ama dediğim gibi unutmayın, karşınıza daha çok girişik birleşik cümle çıkacak ki bunun çeşitlerini çok sormuyor size. Sizin bilmeniz gerekiyor sadece. Gelelim sıralı cümleye arkadaşlar. Diğer ismi çok yüklemli cümle. Unutmayın, çok yüklemli cümle, birden çok yüklemi olan cümle sıralı cümlenin diğer ismidir. Arkadaşlar birden çok yükleme sahibim, evet, ve bunları virgül veya noktalı virgülle bir araya getireceğim ki sıralı cümle olsun. Bize geldi, kek yaptık, film izledik. Evet arkadaşlar, geldi, yaptık, izledik. 3 tane yüklemim var ve bunları virgül sayesinde bir araya getirdim. Tabii ki sıralı cümlede de bağımlı sıralı, bağımsız sıralı olmak üzere ikiye ayıracağım. Ögeleri arasında ortaklık bulunursa bağımlı diyeceğim. Ne demek bu? Apartmana kaçtı, herkesi gördü, geri çıktı. Şimdi arkadaşlar kaçtı, gördü, çıktı. Bakıyorum. Bunların her biri arkadaşlar bir cümlede kaç tane yüklem varsa o kadar cümle var demektir. Bunların her biri ayrı ayrı cümle. Apartmana kaçtı. Kim kaçtı? O. Herkesi gördü. Kim gördü? O. Geri çıktı. Kim çıktı? O. Arkadaşlar bunların yapan, hepsini yapan o değil mi? Evet. Yani bütün yüklemler buna bağımlı değil mi? Evet. Yani ortak bir tane özne kullanılmış. O yüzden de ortak bir öge olduğu için biz buna bağımlı sıralı diyeceğiz. Apartmana kaçtı.
Evet, o kaçtı. Onu gördüler. Kim gördü? Onlar. Yangın çıktı. Ne çıktı? Yangın. Bakın aralarında bir ortaklık var mı? Hayır. Her bir cümlenin ögeleri farklı farklı. Buna da biz bağımsız sıralı diyeceğiz ayırdığınızda. Hocam ben burada bir işimi gücümü bırakıp ögelerimi ayıracağım. Evet, maalesef ayırmak zorundasınız arkadaşlar. Bu ünite ögelerle de bağlantılı. O yüzden lütfen ögelerinizde iyi tekrar edin. Geldik bağlı cümleye arkadaşlar. Bağlacı olan cümle. Adı üstünde bağlaç bağlı. Tabii ki birden çok yüklem bu sefer virgül ve nokta virgül yerine bağlaçlarla bağlanacak arkadaşlar ama ne olur her bağlacı gördüğünüzde bağlı cümle diye atlamayın. Çünkü yüklemi bağlamak zorunda. Yüklemleri bağlamak zorunda. İsimleri falan değil. Annem ve ben babama hediye aldık. Aa, orada V bağlacı var. Bu bağlı cümle diyemem. Çünkü annem ve beni bağlamış orada. O yüzden yüklem değil onlar. Ama tabii ki ama, fakat, lakin, çünkü, yalnız bunlar evet bağlaçtır. Aklınızda sadece bunlar kalmasın. Çünkü daha çok tekrarlı bağlaçları soruyorlar arkadaşlar. Hem hem, ne ne bağlaçlarını unutmuyorsunuz. Hem ağladı hem gitti. Gitti ve ağladığı hem hem bağlamış. Ne yedi ne yedirdi. Yedirdi ve yediği ne ne bağlamış. Evlendi fakat mutlu olamadı. Olamadı, mutlu olamadı ve evlendiği fakat bağlamış arkadaşlar. Bir de son olarak size şurada kısa bir şey göstermek istiyorum arkadaşlar. Yapısına göre incelerken, daha doğrusu cümle türlerinde, yani cümleyi incelerken lütfen sizden ricam ilk önce yüklemi bulmanız arkadaşlar. Yüklemin sayısını belirtin. Yani belli edin kaç tane yükleminiz var cümlede. Eğer tek yüklem bulduysanız iki şıkkı elediniz. Alternatifiniz yani tek yüklemse ya basit ya birleşiktir. Yani sıralı ve bağlı gitti otomatik olarak. Bunun da ayrımı ne? Fiilimsi yoksa, fiilimsi varsa. Hayır hocam ben en az iki yüklem tespit ettim. O zaman alternatifiniz sıralı ve bağlı olacak arkadaşlar. Bunun ayrımı ne? Bağlaçla bağlanmışsa bağlı, virgülle veya nokta virgülle bağlanmışsa sıralı diyeceğiz. Yani şu ayrımı yapmak zorundasınız arkadaşlar. Ne olur cümle türlerinde işiniz yüklemle. Yani olumlu olumsuz bakarken, yüklemin yerine bakarken, yüklemin türüne bakarken, yapısına bakarken, yani işiniz yüklemle. Ne olur ilk önce yüklemin sayısını tespit edin. Yüklemleri bir çizin, ortaya çıkarın. Ondan sonra da başlıklara göre inceleyin arkadaşlar. Son olarak tekrar şöyle size başlığı göstermek istiyorum. Aklınızda başlık kalsın.
Şöyle bir geriye dönüş yapalım. Arkadaşlar tekrar 4 ana başlığı söylemek istiyorum. Anlamına göre cümleler, yüklemin yerine göre cümleler, yüklemin türüne göre ve yapısına göre cümleler arkadaşlar, unutmuyorsunuz. Ve şunların yüklem sayısını unutmuyorsunuz. Tek yüklem olursa sizi basit ve birleşiğe götürür. Tabii ki istisnadır, lütfen bunu unutmayın. Ki'li birleşik olduğu için hani orada iki yüklemi birleştiriyor ama ki'li birleşik, adı üstünde birleşik. Eğer çok yüklem varsa o zaman da sıralı veya bağlıya gitmek zorundasınız. Unutmayın arkadaşlar. Ve diğer isimlerini de unutmuyorsunuz. Umarım faydalı bir video olur. Derslerde zaten iki kez tekrar etmiştik. Bu da artık üçüncü veya dördüncü tekrarımız oldu. Tekrar tekrar dinleyebilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Lütfen çalışmayı bırakmayın. Çok az bir zamanınız kaldı. Bu yük de üzerinizden attığınızda kendinizi çok rahatlamış hissedeceksiniz. Her şekilde o sınava gireceksiniz. Öyle ya da böyle liseye geçeceksiniz. Güzel geçerse güzel bir lise eğitimi sizi bekler arkadaşlar. O yüzden unutmayın. Ne olur her şeyi değiştirecek vakit varken lütfen çalışın arkadaşlar. Soru çözmekten vazgeçmeyin. Bütün gün evdesiniz. Dışarı çıkma yasağınız var. O yüzden de lütfen gününüzü verimli bir şekilde planlayın. Lütfen her güne de bir deneme mutlaka çözün arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.